Arkadaşlar yine divani bir belgeyle beraberiz. Okuyalım. Bismillah diyelim. Yukarıda her zaman olduğu gibi bakıyoruz. Şurada bir hu var. Onu okuyoruz. Daha sonra devam edelim. Şurada bu sah arkadaşlar, sah yani belgenin görüldüğüne dair doğrudur manasında. Devam edelim. Hala Surre Emini, Surre Emini İzzetlü Hacı İbrahim A. Hala Surre Emini İzzetlü Hacı İbrahim. İbrahim'in imlasına dikkat edelim. A. Sabıka, sabıka. Yazılar yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Derya kapudanı, yani kaptanı manasında. Derya kapudanı olan, burası olan, iyi bakın arkadaşlar. Burayı ezberleyin bu imlayı. Olan müteveffa, yani vefat etmiş erkek. Canım Hoca, Hace ya da ikisini de okuyabilirsiniz. İlk defa bir Canım ismini duyuyorum belgelerde. Evet, Canım Hoca Muhammed, Muhammed Paşa'nın metrukatı, metrukatı olan eşya, yani vefatından sonra kalan terk edilmiş eşyalar olan bir daha burada var arkadaşlar. Şurada vardı. Şurası eşya olan eşya, kaldıralım. Her ne ise, her ne ise marifeti şerle, marifeti şer, yani şer, şeriat marifetiyle, marifeti şerle zapt ve tahrir, yani e, onların yazılması, tutulması kayıtların ve Suk-ı Sultani'de, Suk-ı Sultani, Sultani Gelibolu Çanakkale tarafları arkadaşlar. Onun genel adı Sultani. Suk-ı Sultani dedi. Evet, Çanakkale diyelim oraya biz. Çarşısında diyor. Müzayede, yani açık artırma ve furuht, satış ve bahası, yani kıymeti, değeri ne miktara, ne miktara, şöyle yazıyor, ne miktara, yani ne kadar olduğu, bali olur ise, yani ne kadar tutuyorsa mümza, yani imza edilmesi ve mahtum defteriyle, yani o kayıtlar imzalanıp mühürlenmesiyle, deftere kaydıyla Südde-i Aliye'ye irsal, Südde-i Aliye'ye irsal ve isal Burası irsal, burası isal. Ve teslim içun, içun yanında hıfz, yanında hıfz eyleyüp, eyleyüp mucebi ya da mucibi buyrulduyla, mucibi buyrulduyla amel eyleye siz deyu buyuruldu. Amel eyleye siz ya da eyleyesin gibi. Eyleyesiz. Doğrusu deyu burada. Deyu burası arkadaşlar. Yer noktası ta şurada. Şu karalamada buyuruldu. Tarihimiz on üç. Peltek Z var. Dal gibi yazılmış. Yani Zilhicce arkadaşlar. Zilhicce'nin kısa kodu şu çizgimiz. Sene yüz elli üç yani bin yüz elli üç Hicri tarih arkadaşlar. Bu dersimiz de böyleydi. Yaklaşık yedi sekiz derstir, belki on derstir. Divani belge okuyoruz. İnşallah istifadeli oluyordur. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka derste yine görüşürüz. Lütfen derslerimizi paylaşın sosyal medya hesaplarınızda ve arkadaşlarınızı, çevrenizi kanalımıza yönlendirin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.